Şimdi bakın, Hatay'ın Erzin ilçesi. Bakın. Erzin Cumhuriyet Başsavcılığı son darbeyi durdurabilmek hakkında. Değil mi? bin dokuz yüz doksan üçte Siirt'in Tillo kasabasında gizledikleri bir hakikatle inançlı vatanseverlerin avına çıktılar. Yam yam gibi. Bunların gizlediği sırrı Cenab-ı Allah iki bin sekizde Hatay'ın Erzin ilçesinde aşikar etti. Ayağınızı denk alın sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim diye. Şu sistemi durdurun diyor. Yani uyarıyor Cenab-ı Allah. Şimdi bu dilekçe son darbeyi durduruyordu. Dünyanın her yerinden bu ülkeye maddi manevi desteğe geliyorlardı. Hatay'ın Erzin ilçesi de dünyanın bütün dinlerine, medeniyetine ev sahipliği yapacak dünyanın cenneti olarak görünecekti. Hem maddi hem manevi çok zenginleşecektik. Bakın bu dilekçeyi işleme katmadılar. Ve benim hükmümü verdiler. Bütün örgütler devre dışı olur. P Y D, P K K, FETÖ'cüsü, Süleymancısı, bunlar milleti kandırdıkları ortaya çıkıyor. Hatta Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabaları dahi bu milleti kandırdıkları, onları da kurban olarak verdikleri ortaya çıkıyor. Ne oluyordu? Cenab-ı Allah'ın rahmeti geliyor, hepimizin pisliğini temizliyor, iyisi kötüsü huzurlu yaşadığımız bir ülkemiz oluyordu. Ne oldular? Bu dilekçeyi işleme katmadılar. Beni öldürmek istediler. Benim hükmümü değil, aslında bütün Türk milletinin hükmünü verdiler. Çünkü orada Allah rızası için bir yer yapacaktı karargah. Suriye, doğuya, askerlerimiz Suriye'ye gitmek zorunda kalmayacaktı. Orayı dağıtınca biz önceden biliyorduk, tedbir amaçlı. Olur ki bir olumsuzluk olur, o, o bölgeye sürülürse askerlerimiz set, koruma e, kaybetmiş olarak değil de bir zaferle geri dönüş yapsınlar diye. E, bunlar bilmiyorlar. Savcılık bilse ki neye hizmet ettiğini korkudan altına kaçırır. <laughs> Süleymancıların başı dokuz tanesi İsrail'e çalışıyor. Bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı ve Filistin'in katliamının olacağını biliyorlar. Ne? Bu bundan oluyor. Adaleti yok edip bu sistem çalışınca yeryüzündeki bütün insanlar birbirlerine düşman oluyor. Ve bu düşmanlarınızdan istifade edip hepinizi vahşice birbirinize kırdıracaklar. Adana Valiliğine geliyorum, devlet millet ödeyemeyeceğiniz bir fatura getirdim. Adam uyuyor. Bu giden vali. Yani demek istediğim, kim ne yaparsa yapsın bu faturayı devlet millet ödüyor. İster bilin ister bilmeyin. Şimdi bir şey var. Size onu göstereyim. Hepiniz kanınız donacak. Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabaları. Her türlü maddi manevi desteği veriyor. Peki onu niye kurban ettiler?
Paraysa para veriyordu, güçse güç veriyordu, saltanatsa saltanat veriyordu. Akrabaları ya. Tillo'da. Peki niçin Recep Tayyip Erdoğan'ı uyarmadılar? Biliyorlar, onlar biliyor. Millet bilmeyebilir. Hainler biliyor. Ben o şeyi bulayım da. Hainlerin bütünü biliyor. Onlar da biliyor. Niçin uyarmadılar? Diyebilirlerdi Recep Tayyip Erdoğan'a. Bak, Alanya'da Mustafa son bir yer yapmış. Son. Hah, bakın. Hah, bakın. Burası. Burayı dağıttıklarına, seti açtıklarına dünyanın çökeceğini, bu vebali kaldıramayan A K P yönetimi, şeyhleri ve destekçilerine bütün millet büyük bir kin ve nefretle yok etmek isteyeceklerini biliyorlar. Akrabaları biliyor. Ha, normalde niyetleri zerre miktarı iyi olsaydı haber gönderirlerdi. Derdi ya böyle böyle bir durum var, bir savaş var aramızda, adamı kıskanıyoruz. O adam da öyle şeyleri takmıyor. Hocalık, şeyhlik hiçbir şeye takmıyor. Ben Allah rızası için bir şey yapayım bu devlete, bu millete bir şey olmasın. Doğru olan budur deselerdi, Recep Tayyip Erdoğan'a haber gönderselerdi, orada Süleymancılar, P K K ve diğer itler üstümüze kim gönderebilirdi? Kimse. Artı destek vereceksin kardeşim. Bu yük, bu, e, bu adam bu ülke için mücadele verirken her türlü maddi manevi desteği vermeniz gereken yeri yere devlet millet bilerek veya bilmeyerek, hainler bilerek, vatanseverler bilmeyerek dağıtırsa ne olur? E, kıyamet kopar. Bilerek Recep Tayyip Erdoğan'ı paramparça ettirecekler bu sistemle. Hükümeti devirecekler. Suriye'de askerlerimizi şehit ettirecekler. Batı bölgesini de alt üst edecekler. Doğu'da o kadar masum insanın katliamına neden olan Recep Tayyip Erdoğan. Akrabaları. Ve o vebali yükledikleri için o vebali kaldıramayacak. Görünmeyen güç nedir? Örneğin e, Batı bölgesi. Bütün dünyanın orduları sizin olsun. Ama görünmeyen bir güce karşı tarih boyunca kimse savaşamaz. Nasıl? on nokta sekiz fay hatları kırıldı. Türkiye ortadan ikiye bölündü. Çaldıklarınız, çırptıklarınız da yedi kat yerin dibine gitti. Görünmeyen güç ha buradadır. Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabaları onu kurban ediyorlar. Sırf mal, mülk, zevki sefaları, şöhretleri için o adamcağızı feci bir şekilde can ver. Ben onu Siirt Tilo'da Kur'an okurken dinledim. Yani dinledim derken biz sizin gibi değiliz. O Sultan Menduh Camisi'nde Kur'an okudu. Ben de medresede namaz kılıyordum. Adam gerçekten iyi bir insandır. Yediniz bitirdiniz. Rahmetli Necmi, e, Muhsin Yazıcıoğlu'na kıyamadık bu milletin önüne atmaya. Onu attık dedik. Akrabaları onu harcamalarına izin vermez eniştelerine. Vallahi bunlar akrabaları da harcıyorlar, dünyayı da harcıyorlar, kendilerini de yok edecek. Acilen bu akıl hastalarını durdurun.
Şey, niyetleri zerre miktarı iyi olsa bak burası son yer çöker. Her yerden bizim pisliğimiz fışkırır. Üzerimizdeki mebaldan dolayı millet bize saldırır. Burada bile bu mebal devletin milletin. Yok etmek için hainler bunu yaparken devlet millet uyursa iyisi kötüsü hepiniz araya gidersiniz. Düşünün, Recep Tayyip Erdoğan'ın akrabaları üç kuruş için adamı kurban olarak verdi. Onda da zerre miktar akıl varsa gizliden istihbarattan iki tane adam gönderir. Neler oluyor hele bir Tillo'ya gidin, bu adam burada inzivaya girmiş. Vallahi bu adam Allah için bir şeyler yapıyor. Cenab-ı Allah'ın rahmeti geliyor. İyisi kötüsü adam hiç kimseye düşmanlığı yok. Ama damarına bastın mı hepimize ağır söz söyler. Çünkü niye hepimiz yok olacağız? Sevdiklerimiz yok olacak. İnsanlık yok olacak. Bu ülke yok olacak. Bir toplum cemiyetin içerisinde kötülerin bedelini iyiler öder. M H P. Örneğin harcayamıyorlar mı? Hainler oradaki ucuz insanları alıp pis işlere kullandı mı o M H P bitti. A K P. Harcayamıyorlar mı? İçlerinden birkaç tanesini satın alırlar, ağır konumlarda kullanırlar. A K P'nin bütünü bitti. C H P aynı. Tarikat aynı. Cemaat aynı. Siz kafayı mı yediniz ya? Falan adam iyi, falan adam kötü. İnsan kendi uçkuruna kefil olamıyor. Peygamberler kendi evladına kefil olamadığı hak ve adalet üzerine gelmiş bir dinin mensuplarıyız. Kıldan ince, kılınçtan keskin. Ben Recep Tayyip Erdoğan düşmanım örneğin. Kesinlikle harcanmasını istemem. Niye? Çünkü devrildiği zaman ülke yok olacak. Gelenler intikam almaya geliyor. Gelenler intikam almaya geliyor. Neyin intikamını? Sizi yok etmenin intikamı. Kimden alacaklar? Bizden alacaklar. O yüzden dua edin, aklı başında olanlar devletin birimlerini uyarsınlar. Düşünün, bu yol öyle bir yol ki benim aile bireylerim bile üç kuruş için örgütlerle işbirliği yaptı. Benim kardeşim doksan iki veya doksan üç, Adana'dayım ben. Kendisi Van'da dar geçitte pusuya düşürdüler. Adana'dan son anda yetiştim. Son anda yetiştim. Evde çığlık attım. Annem geldi, yokum. Sonra gırtlağıma yapıştı. Alaaddin oğlum şehit oldu. Yok ana dedim. Son anda yetiştim Allah'ın izniyle. Araç komutanına varıncaya kadar şehit oldu da Alaaddin sağ salim gelecek, şehitlerimizi birliğe getiriyor. Ve aynı kardeşim üç kuruş için örgütlerle işbirliği yapıp fabrikamı satabilmek için Adana'da iki bin dokuzda beni öldürmeye kalktı. Öldüremeyince cezaevine attı. Bu milletin neyine güveneceksin?
Düşünün, Recep Tayyip Erdoğan'ın sayesinde saltanat sürüyorlar. Adamı da kurban olarak veriyorlar. Zerre miktar akılları olsa Mustafa Alanya'da bak zorlanıyor. Bütün örgütler etrafını çevirmiş. Hem o itleri kov hem de ona destek ver. O kimseye selam vermez. Kimseye minnet etmez. O Allah için yapar. Biz de bedavadan eftikleniyoruz. İyisi ahirette hesabı iyi olur. Kötüsünün de hesabı kötüsü kötü olur. Ama orada dağılırsa Cenab-ı Allah hesabı dünyada görecek derlerdi yani.